Bazen ne düşünüyorum biliyor musun? Seni. Gelmeyeceğini bile bile beklediğim otobüs duraklarına, selden sonra kalan çamurda çıplak ayak dolaştığımız turuncu günlere, birlikte bindiğimiz sandala ve küreklere, nostalji olsun diye su içtiğimiz testilere, dün yüzlerini öperken toprağa verdiklerimize, el ele tutuşmasak da gezdiğimiz caddelere, yarım saatte bir beni aradığın telefon ahizesine, el salladığın ikinci kattaki pencereye, sigara içmek için çıktığın karanlık gecelerin demir parmaklı gömme balkonuna can vermek isterdim, can. Konuşsunlar, varsa bir diyecekleri kalmasın mahşere diye. Düşünürüm bazen düşünmesine de can veremedim ben bu sevdaya. Sıkışıp kaldı veremediğim can beyin duvarımın arasına. Şimdi yıkıldı duvarım, biz o göçüğün altında. Bazen ne düşünüyorum biliyor musun? Gelse biri kurtarsa seni, ben göçükte kalsam, sen, sen o kaldı, o kaldı diye avaz avaz bağırsan ve ben duymasam. Senin beni giderken duymadığın, karanlığa diz çöktüren çığlıklarım yankılansa yıkık duvarlarımın arasında ve ben sadece ecelin o davetkar sesini duysam. Seni sevdiğim günler, sevişirken kardan sıcak hislerimiz, onlar gelse ve geçse film şeridi gibi. Su içtiğimiz testi son yolculuğumda yanımda olsa ne derlerdi biliyor musun? Su testisi su yolunda kırılır. Su testisi su yolunda kırılır. Ne derlerdi biliyor musun? Su testisi su yolunda kırılır. Su yolunda kırılır.